Malı teslim edince biraz daha çıkar değil mi bize Nail?
Ya çıkar herhalde hayatım, vermesi lazım. Cengiz arıyor. Efendim Cengiz abi.
Yaz adresi.
Bir dakika abi, yazıyorum. Söyle abi, dinliyorum. Hı hı, evet abi. Anladım abi. Biliyorum, biliyorum. Biliyorum.
Bir terslik olmasın bak. Nail abi affetmez biliyorsun.
Biliyorum abi, merak etme. Tamam. Tamam, ararım abi. Aldım adresi.
Bunu halledince belki yeni iş de verir bize Nail. Böyle böyle biraz çalışırsak para bile biriktiririz belki.
Bundan sonra mal için hiç kimseye yalvarmak zorunda kalmayacağız.
Yasemin sen burayı kolla.
Tamam abi. Arabada bıraktın değil mi hapları?
Açılmaya mı başladın?
Evet. Atardık ne güzel birer tane.
Aldım yanıma iki tane.
Sen var ya sen.
Oktay aç, polis. Polis aç Oktay.
Ne yapacağız?
Oktay, İnci. Orada olduğunuzu biliyoruz. Açın kapıyı.
Ne yapacağız Oktay?
Arkadan kaçacağız, gel. Gel. Gel.
Çanta kaldı.
Allah kahretsin, al şunu. Koş. İnci çabuk ol hadi.
Teslim ol lan. Kaçmayın, teslim olun.
Oktay ve İnci apartmanın arkasından kaçıyorlar. Onur ve Ece peşlerinde.
Hadi keselim önlerini. Hadi.
Gel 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 gel. Gir gir gir.
Abi görmediniz mi? Buradan geçmiş olmaları lazım.
Yok görmedik. Ali, Ali buradan.
Abi.
Gel, gel, koş. Koş.
Adamı kullanıcı derken uyuşturucu kuryesi çıktı.
İşte işte. Soruşturmanın çapını genişletmemiz lazım. Herkesi sokakta istiyorum. Aylin, sen de katıl gece devriyesine, tamam mı?
Tabii amirim. Hazırım ben zaten. Sıkıldın değil mi otur otur? Biraz.
Rahat battı, rahat. Hı hı.
Tabii ya.
Bu İnci'nin babasının adına kayıtlı araç.
Oktay'ın evinin sokağında park halinde bulunmuş.
Evet, evet Aylin. Arda ile Yasemin'i al, araca gidin. Detaylı inceleme için garaja aldırırsın ama yine de oraya varınca bir inceleyin bakalım aracı. Belki de işe yarar bir şey çıkar.
Tamam amirim.
Oktay'ın adına kayıtlı telefondan yapılan son görüşmeleri çıkarmıştı Aylin. Bakabildiniz mi?
Baktık Rıza Baba. Beyoğlu'nda bir bar görünüyor.
Telefon Cengiz Yılmaz adına kayıtlı.
Pekala. Bu iş sende o zaman Mesut.
Tamam Rıza Baba.
Onur, Ece, siz de Mesut'tasınız.
Baş üstüne.
İyice arayın mekanı. Oktay'ın evinden çıkan malın kaynağı orası olabilir. Mekan kimin adına kayıtlı?
Yine bu Cengiz'in baba.
Bana sanki asıl büyükbaş başkası gibi geldi. Tepedeki adam olsa Oktay'la telefonda bu kadar rahat olamaz. Hüsnü, siz de Denizli oğlanın evine gidin tekrar. Bu panikle belki bağlantıya geçmiştir annesiyle.
Biz bu gece bu çocuğu bulacağız. Dua edin de bizden önce başkaları bulmasın. Sizi arar, yerini söyler, herhangi bir şekilde temasa geçerse mutlaka haberimiz olsun. Anlatabildim mi derdimi?
Anladım.
İş artık büyüdü Selin. Saklarsanız siz de suçlu durumuna düşersiniz.
Duydun değil mi anne?
Ne yapayım kızım? Kendi elimle nasıl teslim edeyim polise abini?
Anne, peşinde başkaları da varmış abimin. Hayatı tehlikede diyorlar.
Emin misin İnci?
Eminim. Bu saatte babam hayatta durmaz dükkanda. Allah bilir de kilidi değiştirmiş olmasın. Açıldı.
Ne güzelmiş burası ya.
Ya karıştırma ortalığı.
Aha gel gel. Gel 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 gel. Gel hayatım gel. Gel yanıma.
Ne yapıyorsun be?
Gel yanıma gel. Ne kadar rahatmış burası. Kızım çok da sıcak burası ya. Biz hep burada kalalım. Hı? Baba da zengin galiba biraz.
Biraz.
Lavabo ne tarafta hayatım?
Şurada solda halıların arkasında.
Seni orospu seni.
Oh be, rahatladım. Ne kadar tutmuşum anasını satayım.
Ne yapacağız şimdi Oktay? Polis de peşimizde.
Ya kızım ben polis değil Nail'i düşünüyorum. Dünyanın malını kaptırdık ya.
Kaçalım o zaman.
Ya nereye kaçıyoruz İnci ya? Neyle kaçıyoruz? Kafamızı toparlayacak para bile yok şu cebimizde. Nail'i aramamız lazım acil. Haber vermemiz lazım. Bak hatta yanına gitmemiz lazım.
Delirdin mi sen Oktay? Yaşatmaz bizi.
Kızım asıl kaçarsak yaşatmaz. Oyun yapıyoruz zanneder. Daha kötü bak. İkimiz için de daha kötü olur İnci.
Ne konuştunuz bugün Oktay'la? Hangi Oktay? Cengiz!